Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı çalışmanın 39. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şeriat-ı mutahhara konusundaki teminatı bildiren 3. iltifat dolu mektubunuzdan son derece memnun oldum. Dileklerimin en önemlisi ve fikirlerimin özü olan tam yetkililik hakkında samimi dualarımı tekrar eyledim. İlk kurtuluşu ihsan buyurmuş olan Cenab-ı Rahim ve Rahman büyük kurtuluşumuzu da kolay eylesin. Cümlemizi nimetlere şükreden kullarından etsin ve eğer şükrederseniz nimetimi artırırım sırrına mazhar eylesin. Amin. Şu makamda Şeyh Sadi Hazretlerinin bir beyti hatırıma geldi. Şöyle ki, bu beytin kısaca meali şu şekilde olmalıdır. Suyun tazeliği, havanın letafeti, ayın serinliği, güneşin harareti gibi ulvi nurlarla feleki cisimleri sana itaatkar kılan ve emrine veren ve bu suretle maişetinin idaresini ve afiyetinin devamını sağlayan ve takdir buyuran Hz. Allah'ın lütuf ve ihsanını, sayılması mümkün olmayan nimetlerini daima tefekkür edip itaat ve teşekkürden gaflet olunmasın ki o da iki cihandaki nimetlerini artırsın. Bildiğiniz gibi Şeyh Sadi, Sehli Mümteni kabilinden olan bu beyti Allah için güzel söylemiştir. Zira dünyada hangi veli nimet düşünülür ki aza ve organlarımızı, sıhhat ve afiyetimizi, yiyecek ve nimetimizi Mevlamız gibi yoktan var etsin ve versin. Hangi bir amire rastlanır ki isterse bir askerin başında onbaşı olsun, defalarca emrine itaat etmeyen bir askerini cezasız bıraksın, affetsin. Gaffar olduğu gibi kahhar olan Zat-ı Ecellü A'la'nın idaresi altında bulunuyoruz. Mülkünde barınıyoruz. Her gün nimet sofrasında rızıklandırılıyoruz. Akıl, irfan ve vicdan açısından her ihtimale karşı emrine itaat ve kulluk vazifesine gayret etmeliyiz. Yarın kıyamet gününde ne olur ne olmaz. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Baki esselamu aleyküm. Değerli kardeşlerim, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda şu hususlara işaret ettiler. Şükür, nimetin artmasına vesiledir.
mesajını verdiler. Muhataba mesajları tesirli bir şekilde iletmek isteyen kimsenin şairlerin ve şiirlerin etkileyici usul ve misallerinden istifade etmelerinin uygun olacağı mesajını verdiler. Müminin kendisine bahşedilen sonsuz sayıdaki nimetlerin farkında olarak yaşayan kimse olduğunu tarif buyurdular. Nimete şükür, tefekkür, ibadet ve ihlas gibi iki cihanda kulun yüzünü güldürecek özelliklerle ulaşılabileceğini vurguladılar. Her nimet direkt veya dolaylı olarak insana hizmet etmektedir mesajını verdiler ve dünyada amirlere itaat etmek akla ve insafa uygun gelirken kişiyi yoktan yaratıp türlü nimetlerle donatan Cenab-ı Hakk'a akıl ve vicdanın hayli hayli itaat etmeyi gerektirdiğini vurguladılar ve sözlerinin sonunda dua cümlelerine yer vererek ve özellikle Efendimiz Aleyhisselam'ın dua cümleleriyle sözlerin sonlarının süslenmesi gerektiğini mesaj olarak bize ilettiler. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin burada dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.